Evet, herkese tekrar merhabalar. Yanımda Un1tback ve Elwind var. Öncelikle hoş geldiniz diyorum hepinize. Şimdi seninle başlayacağım Un1tback çünkü eski takımına karşı ilk maçındı.
Evet.
Neler hissediyorsun?
Aslında pek bir şey hissetmiyorum. Yani eski takım olabilir ama her zaman kazanmak için oynuyoruz. Dark Passage bünyesinde oynuyorum. Yine hiçbir şey değişmeyecek. Eski veya yeni takım hiçbir fark etmiyor benim için.
Profesyonellik budur diyorsun.
Profesyonellik budur, evet.
Şahane. Peki Elwind, sen nasılsın?
İyiyim, siz?
Ben de çok iyiyim. Nasıl bir oyun geçirdin? Biraz yorgun görünüyorsun bu arada.
Biraz gözlerim yanıyor. Minyon kestik sadece. İttirip ittirip kazandık.
Şahane. Peki Xerxe hakkında ne düşünüyorsunuz? Öncelikle bunu Elwind sana sorayım çünkü Un1tback de yeni sonuçta şu anda Dark Passage'de. Bu kadro değişikliği nasıl yansıdı sence? Oyun gayet iyi görünüyordu.
Ya ormancımız 16 yaşında, çok yetenekli bir çocuk. Mekanik olarak süper böyle. Bayağı beğeniyorum. Ama oyun olarak, takım olarak falan da oturtmamız gereken şeyler var. Ama bireysel olarak çok yetenekli bence.
Hı. Aslında buraya Zeitnot'u da çağırmak lazımdı ama sana soralım. Yani herhalde en çok etkilenen odur bundan. Peki senin Zeitnot'la şu anda uyumun nasıl, adaptasyonun?
Biraz daha tutmamız gerektiğini düşünüyorum. Oturduktan sonra da karşımıza rakip olacağını düşünmüyorum bot lane'de. Zeitnot'ta.
Bayağı iddialısınız. Peki genel anlamda bu kadro değişikliğinden sonra çalışmalarınız nasıl ilerledi? Adaptasyon sürecini nasıl yönettiniz? İşte günde belli bir çalışma saatleriniz vardı. Onlar hala eski sistem devam ediyor mu? Yoksa gelen yeni kadroya göre değişiklikler yaşandı mı?
Şimdi geçen sene, ya geçen split'e göre antrenmanlar hep aynı. Günde iki tane oluyor. 4'te ve 8'de falan. Geçen sezon antrenmanların çoğunu kaybediyorduk ama gelip burada kazanıyorduk. Şimdi yine öyle oluyor hafiften. Antrenmanları bazılarını kazanıp bazılarını kaybetmeye başladık. Gelişme oldu ama yine burada bilmiyorum. Güzel yani, şu an oturtacağız.
İyi gidiyoruz diyorsun.
Evet.
Şahane. Peki Dark Passage yapısının içerisinde dediğim gibi hani TT'den hani gelip burada bu şekilde oynadığın, performans gösterdin ve gayet profesyonel olduğunu söylüyorsun. Hani hiç fark etmez diyorsun. Ama yine de ilk maçın verdiği bir heyecan var mıydı? Yani takım arkadaşlarına karşı sonuçta bir şu anda herhalde heyecanın söz konusudur.
Şu an yok. Oyunun ilk 3-5 dakikasında oluyor az bir heyecan. Ama ondan sonra kısa sürede atlatıyorsunuz onu, geçiyor.
Bir de senin için tek değişiklik bu da değil yani aslında hepiniz için geçerli. Bir de Best of Two oynuyorsunuz. Onun hakkında neler söylersin?
Bunun hakkında aslında bize yeni geldi Türkiye Ligi'ne bu. Buna başta alışmak zor gibi geldi bize ama bu bizim işimize geldi diyebilirim aslında. Çünkü çok fazla replay izliyoruz, antrenman yapıyoruz. Gerçi birkaç tane eksikliğimiz oldu. Maçları iptal etmek zorunda kaldık. Daha sıkı çalışıp best of'ların hepsini kazanmaya çalışacağız.
Peki neden zor geldi ilk başta Best of Two?
Daha çok oynuyorsunuz. Mesela şu an yoruldum ben. Eve gidip uyuyacağım. Yani.
Peki o zaman sana iyi geceler diyelim. <laughs> Un1tback ve yanımızda Elwind vardı. Teşekkür ediyoruz size. Tekrar sizdeyiz.